Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda challenge yapacağız. Yani 25 para toplayıp o parayla win almaya çalışacağız. Yani umarım yapabiliriz. Umarım. Böyle 9 para bulduk zaten. Yani mantıken kaskelek yerden alamam. Sadece marketten satın alabiliyorum. Şunu da bırak. Ne bu? Tam bırakamıyorum. Tamam neyse. 4 tanesini atalım. Tamam 25. Şimdi şunları al. Şöyle yapacağım. Sonuç olarak 2 tane kitimiz var. 2 tane ağrı kesici, 150 tane mermi ve M4. Kask yelek yok maalesef. Buggy'yi de bulduk. Buggy severiz. Buggy severiz kanka. Benzini de olur ya. Oğlum Redzone ağzımda patladı ya. Şaka mı bu? Hayır ya. Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Aga be.